Efendim selam ve muhabbetlerimizi takdim ediyoruz. Hoş geldiniz. Gün be günde tekrar sizlerle birlikteyiz bugün de. Ve bugünkü beraberliğimizde yine gündemimizde olan, gündemdeki yerini muhafaza eden, aslında hep muhafaza da etmesi gereken bir noktada Filistin, Gazze ve İsrail'in Gazze'de 2 haftadır devam ettirdiği katliam. Bu katliam karşısında İslam dünyasının duruşu, tavrı ve bununla birlikte İttihadı İslam meselesini konuşacağız. Kiminle konuşacağız? Çok kıymetli misafirlerimiz olacak ama telefon misafirlerimiz olacak. Bunlardan ilki Profesör Doktor Ahmet Akgündüz, Rotterdam İslam Üniversitesi Rektörü. İnşallah akabinde Mustafa Özcan, bu alanda uzman efendim bir araştırmacı olarak. Daha sonra da Amerika'ya bağlanacağız ve inşallah Doktor Furkan Aydıner'le birlikte bu konuyu farklı veçeleriyle ele almaya gayret edeceğiz sevgili dostlar. Bu mesele zaman zaman özellikle İsrail'in saldırılarıyla gündeme geldiğinde, aslına bakarsanız gündeme geldiğinde diyorum, lakin bu gündeme gelme meselesi maalesef bu tür hadiselerle birlikte daha çok karşımıza çıkıyor. Ama aslında bir yüzyıllık mesele olarak karşımızda duruyor, gündemimizde olması gereken bir husus. Gündeme geldiğinde yeniden yeniye düşündüğümüz bir konu bu. Neden Filistin meselesi bu noktaya geldi? Neden çözülmüyor? Ve İslam alemi, işte Araplar neden bu meseleye sahip çıkmıyor gibi birçok sorular konuşuluyor. Biz de bugünkü programımızda bu her seferinde hatırladığımız ve fakat bu noktada bir ciddi gelişmenin de maalesef görülmediği hadiseyi konuşalım, bu boyutuyla konuşalım istedik. Ve şu anda telefonumuzda Sayın Hocam Ahmet Akgündüz hazır. Alo.
Alo.
Efendim hayırlı akşamlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum efendim, sağ olun. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Sağ olun, hoş geldiniz programımıza.
Allah razı olsun efendim. Teşekkür ediyorum.
Şimdi hemen öncelikle şunu sormak istiyorum. Sizin gördüğünüz kadarıyla işte 2 haftadır son saldırı diyelim. Çünkü İsrail daha önce de defaatle katliam boyutunda saldırılarda bulundu Filistin'e. Son 2 haftadır devam ede gelen ve bir katliama, bir soykırıma dönüşen bu meselede İslam aleminin tavrını nasıl görüyorsunuz?
Şimdi eğer müsaade ederseniz ben İslam aleminin tavrını nasıl görüyor sorusundan önce iki hususu ifade etmek istiyorum. Hatta üç hususu müsaade ederseniz eğer.
Buyurun. Buyurun. Ya İttihad-ı İslam meselesini...
Şimdi tabii tamamen olayla alakalı. Bir defa şunu söylemek istiyorum. Şu anda ben yeni hemen hemen yüzlerce Avrupa Üniversitesi rektörüne ve hocasına ve çok sayıda Avrupa kurumlarına ve yetkililere gönderdiğim bir basın bildirisini bitirdikten sonra siz bu telefonu açtınız. Manidar bir tevafuk.
Evet.
Orada ben şunu haykırdım, iki noktayı hatırlatmak istiyorum. Bunlardan birincisi şu, biliyorsunuz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme de isnat edilen ama en azından İslam'ın bir prensibi olan haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Bu hadisi hatırlatarak veya kelam-ı kibarı hatırlatarak bütün insanlığa bu haksızlık karşısında susulmaması gerektiğini, aksi takdirde bütün dünyanın cezasını çekeceğini hatırlattım.
Evet.
Ve burada hemen bir şey daha hatırlatmak istiyorum. O da çok önemli. Bir hadisi kutsi'de Cenab-ı Hakk'ın bütün insanlığa beyan etmiş olduğu bir ilahi hakikati. Aynen şöyle söylüyor. Ben diyor zalimden intikamı bizzat alacağım. Ama bir önemli nokta daha var. İkinci cümle çok enteresan hadisi kutsi'de. Aynı zamanda diyor zalimin zulmünü görüp de onu önlemek mümkün olduğu halde mazluma yardım etmeyenden de intikamı ben alacağım buyuruyor.
Evet.
Yani dolayısıyla bütün dünya milletlerinin ve özellikle de İslam aleminin bu zulüm ve katliam karşısında susması ciddi bir manevi musibete sebep olur, maddi musibete sebep olur. Bu bir. İkinci önemli nokta, çok üzülerek ifade edeyim, dünyaya bunu anlatamadık. Çok kıymetli yani Dost TV seyircileri, şunu bilmenizi arzu ediyorum ki tarih boyunca, bura çok önemli bir nokta, asırlarca 1500 senedir Müslüman ülkelerin hakimiyeti altında yüzlerce ve binlerce Yahudi yaşamıştır. Özellikle de Osmanlı Devleti zamanında. Hiçbir Yahudi araştırmacı karşıma geçip de şunu iddia edemez. Müslümanlar şu Yahudi'yi öldürdü veya malına el koydu, gasp etti diye. En güzel örnek, iki örnek vermek istiyorum. 1492 yılında özellikle Katoliklerin Müslümanların yanında Yahudileri de katliama tabi tuttukları İspanya'da müracaat üzerine 2. Bayezid'in başkanlığında toplanan Divan-ı Hümayun, bunun belgesi benim elimde var.
Evet.
Memlüklülerle harp etmelerine rağmen, elleri sıkıntılı olmasına rağmen 300 irili ufaklı gemiyi göndererek çok sayıda Yahudi'yi Müslümanlarla birlikte bugün Yunanistan'da bulunan Tırhala, Agriboz ve Edirne gibi şehirlere yerleştirmişler.
Evet.
Asırlarca onlara iyi muamele etmişler. Bu bir. İkinci nokta, İkinci Dünya Harbi öncesi ve sonrası, Hitler'in uyguladığı Holocaust dediğimiz katliam sonrası, Yahudiler kaçacak yer aramış. Yaklaşık 50-60 tane Yahudi profesör Türkiye Cumhuriyeti tarafından kendilerine kucak açılarak gelebilmiştir. Bu çok önemli bir tarihi hatırlatma.
Evet.
Şimdi geliyorum İslam aleminin tutumuna. Bunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Şimdi çok kıymetli seyirciler, şunu hatırlatayım. Biliyorsunuz hadis-i şerif var. O hadis-i şerif şu, bunu iyi ezberlememiz lazım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadiste buyuruyor ki, ben diğer peygamberlerden farklı olarak Allah tarafından 5 nimetle nimetlendirildim.
Evet.
Yani 5 tane özellik bana verildi ki ne Musa'da, ne İsa'da, ne Adem'de aleyhisselam diyorum, hiçbir peygamberde yok bu. Bunlardan ikisini zikredeceğim. Bunlardan birincisi cü'ilet liyel mescidu veya züviyet liyel mescidu ardu mesciden. Yani bütün yer küresi bana mescit kılındı. İstediğim yerde ibadet edebiliyorum ümmetimde. İkinci özellik ise, bu çok önemli, İkinci özellik ise o da şudur. Allah bana vaat eyledi. Benim ümmetimin başına diğer eski milletler gibi, Hud kavmi, Ad kavmi vesaire vesaire gibi, Nuh kavmi gibi milletlerin başına gelen o umumi musibetler benim ümmetime gelmeyecek. Ve hemen devamında diyor ki benim ümmetimin burnu düşmanının kılıcıyla ezilmeyecek. Yalnız diyor bu ikinci imtiyazın bir istisnası var. Eğer benim ümmetim kendi arasında ihtilafa düşerse, ah bu ihtilaf ve aralarındaki manevi rabıtalardan haberdar olmazlarsa, akılları başlarına gelinceye kadar düşmanın zoru ve gücüyle burunlarını yere sürteceğim. Bence İslam aleminin düşünmesi gereken olay budur. 1,5 milyarlık İslam alemi eğer yani Amerika ne kadar arkasında olursa olsun, Amerika'yı da dize getirmesi mümkünken 3-4 milyonluk bir İsrail karşısında hezimete uğruyorsa, ki uğramayacaklar neticede, onu da söyleyeyim. Burada İslam aleminin ittifak edememesinin çok önemli bir gerekçesi vardır. Bediüzzaman'ın bir tespiti var. İslam aleminin 3 büyük düşmanı var.
Evet.
Bunlardan birincisi ihtilaftır. Buna karşı ittifak silahıyla mücadele etmek mecburiyetindeyiz diyor. İkincisi çok önemli bir nokta cehalettir. Özellikle de biz birbirimizi bağlayan maddi ve manevi bağları bilmiyoruz. Buna karşı da ne yapacağız? Marifet silahıyla mücadele edeceğiz. Üçüncüsü de fakirliktir. Buna karşı çalışacağız. Bu üç düşman İslam alemini perişan etti. Fakat seyircileri üzmeyeyim.
Evet.
Ben istikbalden ümitliyim. Bunu bilmenizi istiyorum.
Bir Irak Harbi'nin İslam alemine kazandırdığı o kadar güzel şeyler var ki, o orada yapılan zulümler sebebiyle bugün İslam alemi aynı kalple, aynı gönülle atmaya başladı. Bu çok önemli bir hadise. Evet, belki 2 milyona yakın Müslüman kardeşimizi kaybettik. Kaybettik kelimesi yanlış. Bence asıl kazandık çünkü şehit oldular. Ebedi hayatı kazandılar ama İslam alemi ciddi manada bir İslam kardeşliği manasını kazandı. Ümit ediyorum ki İsrail'in zulmü de bugün eğer Amerika'da, Yeni Zelanda'da, Güney Afrika'da, Türkiye'de ama İstanbul ve Ankara değil, Diyarbakır'ında da, Erzurum'unda da bütün ehli imanın infialine sebep oluyorsa bu ehli imanın ittifakına sebep olacak ve Allah da bizi düşmanın kılıcı ve gücüyle burnumuzu yere sürtmeyi sona erdirecek. Hiç başka bir şey değil, iki şey yapmalıyız.
İnşallah.
Birisi dua, çok önemli. İkincisi de kardeşlik bağlarını ezmek ve zedelemek değil, mümkün mertebe bu musibetten ders alıp acaba ne yapıp da İslam kardeşliğinin gereğini yerine getiririz diye milletler, fertler, devletler ve hükümetler olarak gayret göstermeliyiz. Benim şahsi kanaatim budur efendim.
Evet, burada tam bu noktada bu zamanda ittihadı İslam farzdır diyor Bediüzzaman Hazretleri.
Aynen öyle.
Bunu az önce ifade ettiğiniz bağlamda mı ele almak lazım? Yani farklı farklı alanlarda, evet.
Aynen öyle. Niye farzdır? Çünkü şu anda İslam aleminin burnu düşmanın kılıcıyla sürtülüyor.
Hı.
Halbuki Allah'ın bize vaadi ümmeti Muhammed'in başına umumi musibetin gelmeyişiydi. Düşmanın kılıcıyla burnumuzun sürtülmeyişiydi. Sürtüldüğüne göre demek ki farz-ı ayn'dır ittifak-ı İslam ve ittihad-ı İslam.
Peki bu noktada sizin gördüğünüz, yani bunun önündeki engeller, az önce yani cehaletten bahsettiniz, evet, zaruretten, işte fakirlikten bahsettiniz ve diğer husustan bahsettiniz.
Evet.
Bu genel izahın dışında İttihad-ı İslam'ın şu anda önündeki engeller nelerdir desek nereden başlamak lazım? Mesela bir şey olsun diye söylüyorum. Mesela diyelim ki İslam ülkelerinin idareleriyle özellikle Orta Doğu ve biraz daha genişlettiğinizde çerçeveyi, halk ve idare arasında ciddi kopuklukların olduğunu görüyoruz.
Anlıyorum. Evet. Kopukluk var.
Yani idari yapı halkı o ülkenin insanlarını tam anlamıyla temsil etmiyor.
Evet, evet, evet. Aynen öyle.
Mesela bunu bir engel olarak sayabilir miyiz?
Aynen öyle. Evet, şimdi ben şunu ifade edeyim. Ben biraz uzatmış olacağım ama çok özür diliyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah, buyurun.
Bediüzzaman Hazretleri 1911 yılında Şam'ın Ümeyye Camisi'nde verdiği Hutbe-i Şamiye'de, çok önemli bir hadise o, İslam alemini orta çağda durduran ama Avrupa'yı ilerleten, bizi durduran sebepleri bahsediyor.
Evet. Hı. Evet.
Bana göre birincisi şu, bu çok mühim bir hadise. En önemlisi yeis.
İslam aleminde ümitsizlik hakim. Kendine güvenememe hakim.
Evet.
Diyebilirim ki Malezya ve Türkiye bu güvenememe hastalığını emel, ümit, şevki ve aşkıyla ortadan kaldırmaya başladı, devam etmeli. Bu çok mühim bir hadise.
Evet.
İkinci önemli mesele, ehli imanın kendi aralarındaki manevi rabıtaları asla bilme işleri. Şunu bilmeni istiyorum, ben Fas'a gittiğimde bundan 12 sene önce bana oranın divan-ı alasında görev alan bir profesör, Sayın Akgündüz, Türkiye'de acaba cuma namazları kılınmaya ne zaman müsaade edilecek diye soruyordu. Yanlış duymadınız bunu.
Evet, maalesef.
Bütün bu televizyon imkanlarına rağmen, bütün bu ulaşım imkanlarına rağmen İslam alemi birbirini tanımıyor. Bunu ortadan kaldırmak için bir önemli bir nokta, turizm ve karşılıklı ticaret başta olmak üzere engellerin aşılması lazım. Ben eskiden çok üzülüyordum. Yani bu da çok önemli. Niye üzülüyordum? Gidiyordum Mekke-i Mükerreme'de Fransız suyu içiyordum. Fas'ta üzülerek ifade edeyim İtalyan pekmezi yiyordum. Yahu diyordum ne kadar alıyorsunuz? Türkiye'nin iki katını alıyorlar. Bugün geçen bir hafta önce gittiğim Fas'ta şunu söylediler. Dediler ki daha önce bütün Afrika ülkeleri ve Avrupa ülkeleri sıfır gümrükle mal soktukları halde Fas'a, yeni bu son 2-3 sene içerisindeki gayretlerle bu gümrük duvarı %50'den %25'e düşürülmüş. İnşallah 2013'te sıfırlanacakmış. Yani önümüzde engeller çok.
İnşallah.
Bunu bilmenizi arz ediyorum.
Evet. Evet.
Ama bu engellerin tamamı temel olarak o üç düşmanda ne yapıyor? Odaklanıyor. Dolayısıyla benim şahsi kanaatim bir diğer önemli nokta da İslam alemi, Batılılar ve Amerikalılar bunu tahrik ediyorlar. Nedir o? Demokrasiye layık değil İslam halkları diyorlar. Asıl problemlerden biri bu.
Evet.
Eğer İslam aleminin Bediüzzaman'ın ifadesiyle her çeşit istibdattan ve diktatörlükten kurtulabilse, Müslümanlar gerçekten de Kur'an'ın insan için çalışmaktan başka bir neticesi yoktur şeklindeki emrini çok güzel yerine getirecekler. 3 hafta önce Malezya'daydım, bunu müşahede ettim ve gördüm. Dünyanın en ileri devletleri haline gelmiş durumdalar.
Evet.
Ama İslam aleminin tamamı buna aday durumda. Bunu mutlaka halletmemiz ve inşallah karşılıklı kavga etmeden birbirimize destek olmamız lazım.
İnşallah, inşallah. Bunlar, bu hadiseler evet zahiren acı, sıkıntılı da olsa böyle güzel neticeleri verirse bu bizim gayretimize, çabamızla da alakalı.
İnşallah. Evet.
Netice itibariyle güzel olacak.
Yani ben şuna inanıyorum. Her musibet bir cinayetin neticesidir.
Evet.
Ama bir mükafatın ve güzel şeylerin de kapısıdır, mukaddimesidir.
Mukaddimesidir. İnşallah böyle.
Yani bu başımıza gelen musibet bence İslam aleminin umumi cinayetidir.
Dikkat ederseniz çoğu İslam devletleri kınamaktan korkmaya başladılar.
Evet.
Çünkü Bediüzzaman'ın yine bir tabiriyle Avrupa buradan ne üflüyorsa ona göre hareket ediyorlar. İnşallah İslam alemi bu aleti la teş'ur olmaktan kurtulacak.
İnşallah.
Yani kendisinin nereye gittiğini bilmeyen bir alet olmaktan kurtulacak ve kendi kendisini bilen bir insan haline, bir devlet haline gelmeye başladık ve devam edeceğiz. Ben ümitsiz değilim.
İnşallah. İnşallah. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben de teşekkür ediyorum efendim. Allah razı olsun, hayırlı yayınlar diliyorum.
Peki bilmukabele selam ve muhabbetler efendim. Evet sevgili dostlar, Gazze katliamı ve İslam aleminin tavrıyla birlikte İttihad-ı İslam manasında düşüncelerini aldık Sayın Hocamızın. Bir ara vereceğiz ve inşallah arkasından tekrar aynı konuyla karşınızda olmaya devam edeceğiz.